Kedinle tanışmadan önce bilmen gereken bazı şeyler var. Çünkü bir kedi sahiplenmek sadece bir hayvanı eve almak değil, bir kalbi evine misafir etmektir. Bir kedi seni gerçekten anlamayan yüzlerce insandan daha çok anlayabilir. Ama bunun olabilmesi için ona önce güven vermen gerekir. Bir kedi eve ilk geldiğinde yeni dünyası onun için dev bir orman gibidir. Her ses, her koku, her adım yeni ve ürkütücüdür. O yüzden ilk günlerde onu zorlamamalısın. Onu senin sevmene değil, onun seni sevmesine izin ver. Kediler sevgi dilini dokunarak değil, var olarak gösterir. Bazen sadece yanında oturur, bazen sessizce seni izler, bazen odadan odaya seni takip eder. İşte bunların hepsi seni benimsedim demektir. Unutma, kediler bağımsız görünür. Ama bağımsız olmak sevgisiz olmak demek değildir. Kediler güvene aşık olur. Ona güven verirsen, sen üzgünken sessizce yanına yatar. Sen mutluysan kuyruk hareketlerinden bunu anlarsın. Hiç konuşmadan anlaşabildiğin bir dost olur. Bir kedi sahiplenmek sabırdır. Güven verirsen tüm kalbiyle karşılık verir. Ama zorlamaya çalışırsan senden uzaklaşır. Ona alan ver. Kendi hızında yaklaşmasına izin ver. Onu sırf sevimli diye değil, bir birey olarak gör. Ve son olarak, kediler seni sahibi olarak görmez. Seni ailesi olarak görür. Bir kedi sahiplenmek, evine sessiz bir huzur davet etmektir. O yüzden eğer gerçekten hazırsan kalbini aç, kapını değil.